Sen canım şems, ruhum şems, her şeyim şems diyebileceğin bir kimse var mı? Ayım şems, günüm şems, dinim şems. Sen onu küfürle itham edersin. Benim anam da aşk, babam da aşk. Biz aşkın çocuklarıyız. Sen onu küfürle nitelendirirsin. Sen böyle sevemedin ki. Sen böyle bir üstadı sevmedin ki hiç. Bakıyor koca profesör. Hocam dedim, dağa baktığında orada şeyhinin suretini gördün mü dedim. Böyle baktı bana. Çorbada gördün mü dedim şeyhinin suretini. İçecek olduğun su bardağında gördün mü dedim. Böyle baktı. Dedim hocam, yattığın yatakta dedim, şeyhin oldun mu? Vücudun büyüdü mü? Büyüdü, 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 yaşadığın şehri içine aldı mı? Daha da büyüdü, büyüdü. Bölgeyi, beldeyi, ülkeyi daha da büyüdü. Bütün kara parçalarını aldı mı içine dedim. Böyle bakıyor bana. Sana göre dedim ben normal değilim değil mi dedim. Kaldı. Nereden anlayacaksın Mevlana'yı? Nereden anlayacaksın Şems'i dedim. Sen okursun ancak dedim. Evet dedi, biz dedi inceliyoruz, okuyoruz dedi. Okuyorsunuz dedim. Yaşamıyorsunuz. Sen dedim çıkıp da şehrin dışına dedim, hiç kimseye haber vermeden o geliyor deyip de dedim ben. Yola dedim boynunu koyup kulağından, topraktan şeyhinin kokusunu aldın mı dedim ben. Ya bu nasıl bir şey muhabbet ya dedi. He dedim, bu işte nasıl muhabbet bu dedim.